Meydanlardan taşa taşa kar beni Mamaklardan metrislerden sor beni Diyarbekre kanla bastım mührümü Ceset ceset kefen kefen sar beni Bu türkü mor dağların emanetidir Firari mahpuslara bir avuzu Bir türkü dilim içerdekine Çeyiz sandığını oyalı yazma Memeye süt, ...ve baharın toprağı bereketidir. Sığmaz dört duvarın yasına dikenli tele... ...cesur bir mermidir mavzer yatağında bu. Önü kıttı kıran, zemheri... ardı ateş gülü, kızılcık ve menekşedir. Bir teli asürü vurur, bir keldani... ...ve yeşile çalar her mevsim... ...petrol mavisini, kan kızılını kavruk dudakların tuzunda tadı, Fırat'ı Dicle'yi vurur. Hey bre, Şahin gagasında can suretidir. Kara saçlım, gül sevdiğim bu türkü mor dağların, mor dağların emanetidir. Aydanlardan taşa taşa kar beni, mamaklardan, metrislerden sor beni. Diğer bekre kanla bastım mührümü, ceset ceset kefen kefen sar beni. Gün kar yanı yüze uğrandı, debreşir gökçe yürek. Kasketi kederde, gömleği kan, sevdası bir uçurumdur gözleri kor tanesi, gözleri hançer, gözleri cesarettir. Krizantem çiçeğidir emeği gülüm, elleri cesurdur ve de hünerli. Mor dağların ardında üç koca destan, üç koca dünya, üç denklem, üç şifre, üç atom çekirdeği ve bir çakmak, bir kıvılcım, bir de dinamit. Gün kar yanı yüze uranda Mor dağların türküsü gelir Onlar güneşin bağrında ateş Yeryüzünde bir taze çiçek diler Namuda namusun fişengi isyanda yürek Kara düşte bembeyaz gerçek diler Bin yılların sevdası azdım, Sabır kıyısında kin köpüğü Al almada başaklarda Gül dudaklarda